DİTİB Gladbeck Türkiye Camii Yaz Şenliği düzenledi.
DİTİB Gladbeck Türkiye Camisi'nde iki yıl pandemi arasından sonra dört, beş, altı Haziran tarihlerinde coşkulu bir yaz şenliği düzenlendi. Şenlikte Gladbeck şehrinin protokolü davet üzerine yerlerini aldı. DİTİB Gladbeck Türkiye Camii Dernek Başkanı Şenol Baysan, din görevlisi Murat Bakırkaya, N R W Milletvekili Kristin Zibel, Gladbeck Belediye Başkan Yardımcısı Rainer Weichelt, Yabancılar Daire Müdürü Doris Förster, Gladbeck Emniyet Müdürü Sandra Hazewinkel, Gladbeck Uyum Meclisi Başkanı Tarık Akın, Gladbeck Siyasi Parti Başkanları, itfaiye yetkilileri, Eğitim Müdürlüğü yetkilileri, çeşitli sivil toplum kuruluşu yetkilileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. DİTİB Gladbeck Türkiye Camii Dernek Başkanı Şenol Baysan, din görevlisi Murat Bakırkaya, B R T V'ye şenlik hakkında açıklamalarda bulundu.
Ah nicedir uyursun, uyanmaz mısın?
Biliyorsunuz hepiniz yaklaşık iki yıldır olağanüstü bir durum halindeydik. Pandemi beraberinde çok acı günler geçirdik. Sevdiklerimizi kaybettik. Çaresizce bu olayı sadece maalesef izlemekle kaldık. Şimdi ise bu kötü günleri bırakıp yaklaşık iki sene sonra bir araya gelmenin mutluluğunu sizlere ifade etmek istiyorum.
Ya Resul, bugün bayram, sensiz bayram.
Derneğimizle beraber, cemiyetimizle beraber, Gladbeck halkıyla beraber beraber olmak istedik. Dün birinci günümüzdü, bugün ikinci günümüz. Ee, bugün protokol e, vesilesiyle e, Gladbeck Belediye yetkilileriyle, belediye başkanlarıyla, e, milletvekilleriyle güzel bir program gerçekleştirdik. Onlara tekrar katıldıktan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca de bu şenlikte çok büyük katkı sahibi olan başta kadın kollarımıza, en önemli olan gençlik kollarımıza, e, yaklaşık bugün burada yetmişe yakın gönül hayırsever e, yardım ediyorlar. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Ayrıca size teşekkür ediyorum. B R T V Yönetim Kurulu'na bize bu fırsatı verdiği için.
Ben Murat Bakırkaya, DİTİB Gladbeck Türkiye Camii din görevlisiyim. Üç gün süren güzel bir yaz şenliği etkinliği içerisinde devam ediyoruz. Bugün ikinci günümüz. Katılım çok üst düzeyde. Bugün şehrin ileri gelen protokolü de inşallah e, bu güzel kermesimize katıldı, icabet etti. Burada birliği, beraberliği, kaynaşmayı sağlayan çok güzel bir etkinlik. Türkiye'de belki olmayan etkinlikler Avrupa'da böyle güzel bir şekilde gerçekleştiriliyor. O, ben bu vesileyle başta dernek başkanımız olmak üzere katkı sağlayan, bu güzel etkinliğe gelen, gayret gösteren herkese teşekkür ediyorum.